Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte manzara çekiyoruz yine. Manzara videosu arkadaşlar. Bu gece burada yağmur yağdı arkadaşlar. Süperdi. Ayın şey çok güzeldi şekli falan. Ama video çekemedim. Çünkü yağmur yağdı gerçekten. Çok fena. Arkadaşlar. Şimdi güneş batıyor. Arkadaşlar çekeyim dedim. Koştum. Şeyi aldım. Arkadaşlar. Çok süper manzara ya. Arkadaşlar. Bakın bunlar da bizim tavuklar. Şşt, şşt, tavuk. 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 Şşt, gel buraya. Ne haber tavuk? Arkadaşlar bakın. Böyle bir sürü tavuğumuz var arkadaşlar. Bahçemiz videosunda şey göstermiştim. Kümesi göstermiştim aslında, görmüşsünüz müdür bilmiyorum. Ama açık değil o zaman tavuklar galiba. Uf uf uf. Manzaraya bak be. Şu manzaraya bak be. Süper manzara. Çok güzel, çok. Çok güzel manzara. Çok süper manzara. Neyse arkadaşlar. Sadece manzara videosu olduğu için manzara videoları kısa oluyor zaten. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Boom.